Dostlarım selamlar. Kripto Alfa kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte I C O Drops isimli ön satışların olduğu bir platformu inceleyeceğiz. Arkadaşlar, I C O Drops öncelikle nedir? I C O Drops e, biten, devam eden ve e, başlamamış olan projelerin listelendiği bir I C O ön satış sitesidir. Burada biten projeleri görebiliyorsunuz arkadaşlar. Bakın mesela burada ne var? Pixel var. Pixel'in ön satışı yapılmış. yedi nokta iki yüz bin dolarlık bir, e, ne derler ona, kabul fiyatı konulmuş ve bu fiyatı hemen toplamış. Burada bir pikselin I C O fiyatını mesela görebiliyorsunuz. sıfır nokta beş U S D T'den satışı yapılmış. yüzde yirmi biri, e, satışa uygun haldeymiş. Toplam token beş milyar adet. E, buradan diğer detayları ve kabul edilen para birimlerini görebiliyorsunuz. Şu anki, e, değerine baktığımız zaman sıfır nokta kırk sekizlerde, e, bir fiyatı var. E, burada da I C O'dan bu yana, e, yüzde kaçlık bir yükseliş gösterdiğini gösteriyor. E, sıfır nokta doksan yedi zarar etmiş. Yani sıfırdan sonra koyduğu için, e, zarar sayılıyor. Onun dışında burada, e, A I projesi var bir tane. Bu neymiş? Q N A üç A L. Bunun bir fiyatı falan belli değil. E, yazmamışlar. Bunda da bir hedef falan yok. E, bitenlerden mesela şu var. Forgotten Playland. on milyon dolarlık bir, e, satış hedefi konulmuş. Satış yapılmış. Şu an ön satış fiyatından şu anki, e, yaptığı değer on sekiz kat dolar bazlı on sekiz kat bir yükseliş yapmış. Burada ön satış fiyatını görebiliyorsunuz. sıfır nokta sıfır dört. Şu anki fiyatı sıfır nokta sıfır yetmiş üç. Bu da do-, Amerikan doları bazlı on sekiz küsür do-, e, katlık bir yükseliş demek. Burada mesela projelerin, e, web sitelerini de aynı şekilde görebiliyorsunuz. E, bununla birlikte sosyal medya platformlarını inceleyebiliyorsunuz. Discord'ları var, bakın Twitter'ları var, YouTube'ları var.
Hepsini detaylı bir şekilde görebiliyorsunuz. Bunlar tabii ki geçmiş projeler. Ee, bunlar şu anki aktif projeler. Şuradan iki tanesini örnek olarak göstereyim. Ee, bu, bu proje için hedeflenen sekiz milyon dolarlık bir hedef var. Burada e, yol haritalarını görebiliyorsunuz, partnerlerini, e, sosyal detaylarını. Burada mesela white paper'larını görebiliyorsunuz. Bu şu an hala aktif. Bu güzel bir oyun projesine benziyor. Bu kendi web sitesi. Burada sosyal medya linkleri var. Burada oyunu indir diyor. E, kaydolma kısmı. N F T, N F T satın al diyor. E, internet biraz geç yükleniyor. E, internetle alakalı bir durum. E, bunun dışında e, white paper'larına zaten baktık. Burada herhangi bir şekilde şu anlık bir şey göstermiyor token fiyatı. Web sitesine bir bakmaya çalışıyorum. Açılırsa eğer buradan bakacağız. E, şu anki satış fiyatı neymiş, hangi platformda yapılıyormuş, onları bir görebilecek miyiz, ona bir bakalım. Ee, ya web siteyle alakalı ya da internetle alakalı bir durum var. Bakın bu proje mesela Style Protocol diyor. Oyun projesi bu da. Ee, şu anki ön satış fiyatı sıfır nokta sıfır bir, dört yüz bin dolarlık bir e, satış hedefi konulmuş. E, bu barajı çoktan geçmiş, yüzde otuzunu satıyorlar. Şu ana kadar bir milyon üç yüz yirmi bin dolarlık bir e, satış yapılmış. Burada mesela tokenomik kısımlarını inceleyebilirsiniz. Burada e, web sitesinde bulunan kısımların e, resimlerini koymuşlar. E, buradan detaylı inceleme yaptığımız zaman mesela e, sıfır nokta sıfır seksen beşten seed yani çekirdek satışı yapılmış. Ön satışı doksan, public yani halka arz şu anki şeyi sıfır nokta bir. Ee, buradan inceleyebilirsiniz detaylı bir şekilde. E, hedefler burada. E, ne kadarlık bir kısmın likiditeye konulacağını görüyorsunuz. Kilitlemeler ve kilitlerin ne zaman açılacakları, hangi aylar e, kaç milyon adet token'ın serbest bırakılacağı şeklinde detaylı bir şekilde görebiliyorsunuz. E, bakalım bir nerede satılıyormuş, bunu mesela görebiliyor muyuz? Onu göstermek istiyorum.
Hmm, web sitesi üzerinden mi ona bir bakalım. Hayır. Ee, bu tür projeler zaten arkadaşlar şöyle ki e, şeyde görebiliyorsunuz. Ne derler ona? E, belli başlı platformlarda, yani fırlatma rampalarında genellikle satılıyor ya da borsa üzerinde yaptığınız işlem hacmine vesaire onlara göre alabiliyorsunuz. Bakın bu fareyle oynatabiliyorsunuz. Hmm, sitesi çok güzel. Site tasarımı da güzel. Ee, burada da arkadaşlar şu anki e, başlamamış olan projeleri görebiliyorsunuz. Şu masanın yanlış hatırlamıyorsam bir airdrop'u falan olmuştu da geçmiş zamanlarda. Bunun haricinde de şu an bir ön satışa çıkmış. Airdrop'una da katıldıysanız geçmişte arkadaşlar cüzdanlarınızı e, kontrol edin. Her an bir airdrop ödülü alabilirsiniz. Ee, burada da white paper'larını görebiliyorsunuz. Bunun dışında arkadaşlar burada e, başlamamış projelerde aynı şekilde görebiliyorsunuz. E, dilerseniz sizler de bir proje oluşturup siteye gönderiyorsunuz. Site onaylarsa e, kabul edip burada e, listeleyebilir. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.